Artık yavaş yavaş Faruk abinin gün gün ezbere tarihi hiç karıştırmadan devam ettirdiği Mart ayının sonuna doğru geliyoruz. Biliyorsunuz bizim tarihimizde pek yoktur öyle tarihleri, günleri karıştırmamak. Ne <laughs> yapmışlar bize görüyor musun Faruk abi?
Onu demin inceledim. Hiç şaşırmasınlar bunlar diye.
Bize takvimi hazırlamışlar.
Hatta şu masanın üstüne de bir takvim koyabilirler.
Koysalar da karışır. Ben buradan açıyorum. Şimdi bayram geliyor. Bayram tatili. İşte bu bizim için, bu sizin için değil efendim. Bu Faruk abiyle benim için hazırlanmış. <laughs> Bayram tatili müjdesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi.
Ailelerimiz çocuklarıyla doya doya vakit geçirsin. Bayramı aileleriyle birlikte huzurla, sevinçle idrak etsin istiyoruz. Bu amaçla kamu çalışanlarımız için bayramı takip eden 3 günlük süreyi de idari izin kapsamına aldık. 2 Nisan Çarşamba, 3 Nisan Perşembe ve 4 Nisan Cuma günü de kamu çalışanlarımız idari izinli sayılacak.
Ramazan bayramı tatili 9 gün oldu. Size kaç gün oldu? <laughs>
<laughs> Sen şimdi, ben onu sana söyleyecektim. Sen bak önce davran.
Ben önce davrandım.
Hiç heveslenme diyecektim ben sana.
<laughs>
<laughs> Bizi dinleyen çalışanlar da hiç heveslenmesin.
Biz medya çalışanları hiçbir zaman böyle konularda hevesli olmayız. Bunu kabul ederek bu işe gönül vermişizdir.
Tamam. Ama şimdi tamam, güzel cevap verdin. O zaman şöyle söyleyeyim.
Yalnız ilk gün burada olmaz, yukarıda olursanız buradan <laughs> seslenerek sizi indiririm aşağı.
Evet, tamam.
Evet.
Özel sektör çalışanları da heveslenmesin. Bu kamu çalışanları ile ilgili bir tatil.
Niye hiçbir şey olmaz mı? Yapamaz mı özel sektör
Şöyle tabii birçok alternatif var. İş yerleri idari izin verebilirler. Bu çarşamba, perşembe, cuma gününü.
mesela?
Hatta cumartesi çalışıyorsa cumartesi gününü de. O zaman ücretini tam öder idari izin verdiği zaman. Senelik izninden ya da maaşından kesemez.
Hı.
Ama derse ki bazı işletmeler der ki ya 9 gün tatil yapmak isteyen varsa yıllık ücretli izninden kullansın. Yani çarşamba, perşembe, cumayı veya cumartesini. O zaman yine ücret tam ödenir ama yıllık ücretli izninden düşülür. Yani yıllık işte 20 gün iznin varsa 5'i düşer, 15'e düşersin. Dolayısıyla böyle alternatifler var ama birçok iş yeri şunu yapıyor. Yani eğer üretimin devam etmesi gerekmiyorsa bazı iş yerlerinde veya uzaktan çalışmak da mümkün oluyorsa, hani bir işte ne bileyim makarna üreten fabrikada bunu yapamazsın ama işte bir bilişim sektöründeki bir şirkette yaparsın, uzaktan çalışılabilir.
Hı.
Ya biz 9 gün tatile biz de uyalım denilebilir.
Yani 29'undan 6'sına bağlayabilir aslında, olabilir.
Evet.
Meteoroloji mühendisi Adil Tek bizimle birlikte.
Evet. Bir Kısa bir cümle daha söyleyeyim.
Biz Lütfen biz devam edeceğiz. Sadece hoş geldiniz diyeceğim.
Evet.
Kısaca söylemeyin, konuşalım.
Tamam.
Hoş geldiniz, günaydın.
Evet.
Günaydın, teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Şimdi sağ olunuz.
Kamu çalışanlarına iyi tatiller diyelim yavaş yavaş.
Biz yapmayacağımız tatili hep birlikte bir konuşalım.
Yani zenginin parası züğürdün çenesini yoran misali.
Onlar için her ayrıntısını bir düşünelim.
Biz de başkasının yapacağı tatili konuşuyoruz ama konuşalım tabii.
Konuşalım.
Yani tatil demek ekonominin canlanması demek aslında. Turizm sektörüne de bir doping olacak bu 9 günlük tatil. Esnafa, ulaşıma, ne bileyim hediyelik eşyaya ne ararsan bütün sektörler hareketlenecek. O yüzden ekonomi canlanıyor. Şimdi tabii bayramda çalışacak olanlara gelelim. Yani senin gibi <laughs> çalışacak olan benim gibi pek.
Niye sizin gibi? Benim, evet Meftun doğru söylüyorsun. Ne diyor yani, siz çalışıyorsunuz ben çalışmıyorum. Kendisi akşama kadar burada, biz yayınımızı bitirip gidiyoruz.
Evet, doğru söylüyorsun.
Evet.
Yani ben kendimi dışarıda tutarak söylüyorum. Çalışanlar vardır fabrikalarda, şurada burada. AVM'ler açık oluyor, genç arkadaşlar dükkanlarda çalışıyorlar. Onlar açısından da bir fazladan yevmiye ödenmesi gerekiyor. Burada küçük bir nüans var. 30'u galiba, bir bakar mısın sen? Ben bu tarafa bakamadığım için şu tarafta.
30'u pazar.
Pazar günü bayram. Dolayısıyla birçok insanın izin günü de, yani haftalık izin günü de bayrama denk geliyor.
Hı.
Yani senin haftalık izin günün pazar.
Evet.
Ama sana dediler ki gel bayramın birinci günü çalış.
Çalış.
Pazar günü. Senin hem haftalık iznin hem de bayramda çalışmış oluyorsun. O zaman 2,5 yevmiye alıyorsun.
Hı. Tamam.
Bir yevmiye daha alıyorsun. 1,5 yevmiye daha. Onda, yani bu sene böyle bir denk geldi. Onu da söylemiş olayım.
Peki, önemli bu. İlk söylediniz, pazar günü hem mesaiyi hem de bayramda çalıştığı için bayram mesai izin günü olduğu için.
Evet. Hem mesai alıyorsun, bayram ikramiye, bayram mesaisi, hem de fazla çalışma alıyorsun. Evet, yani haftalık izninde çalıştığın için söylüyorum.
Adil Bey, 9 gün çok da uzun bir süre. Tabii kime göre neye göre o da ayrı da. Havalar nasıl 9 gün?
Evet, havalar hareketli aslında. <laughs> Yine o ama tabii çok çok soğuk, o kar yağış falan beklentimiz yok.
Ama
Ama öncelikli olarak şimdi birkaç gündür de, bugünden başlayalım birazcık yavaş yavaş gidelim şöyle aktara aktara. Bugünden birkaç gündür hatta hafta başından bu yana diyebiliriz ki Kuzey Afrika üzerinden gelen bir akış var. Sıcaklıkları arttırdı o soğukların ardından ama beraberinde bir toz transferi var. Toz taşınıyor yine. Batı'da özellikle çok daha etkin ama toz konsantrasyonları çok yüksek değerlerde değil. Yani sağlığı böyle çok etkileyecek seviyelerde değil. Ama yine bir taşınım var. Özellikle kronik rahatsızlıkları, solunum yolu rahatsızlıkları olanlar açısından maskeyle çıkmakta fayda var.
Evet.
Bu toz taşınımı yarın öğle saatlerine kadar devam edecek.
Hı hı.
Yarın Orta Akdeniz üzerinden gelen bir yağışlı sistem var. O yağışlı sistemle birlikte biraz çamur yağacak. Özellikle Ege'de, Marmara'da.
Hmm.
Yarın öğlenden sonra geliyor. Aslında bu toz şu anda araçların üzerinde rahatlıkla görülüyor ama çamur şeklinde de gelmiyor.
Ege tarafında mı bu yağış olacak?
Yağış Ege'de, Marmara'da da yine gözükecek. Yani yağış geliyor zaten.
Hı hı.
Yarın öğlenden sonra Marmara ve Ege'yi tamamen etkisi altına almış olacak.
Hı hı.
Yine gece saatlerinde de bu yağış devam ediyor. Yarınki yağışla birlikte Arife'ye geçmiş oluyoruz. Tabii sıcaklıklarda çok fazla bir değişiklik yok. Özellikle Arife günü yine yağışlı bir hava var. Yurdun daha çok batı bölgelerinde yağış kendini gösterecek. Ama yine ilerleyen saatlerde yani Arife günü Akdeniz'de yine Doğu Anadolu'da yağışlar sürüyor olacak.
Evet.
Yani daha doğrusu Marmara, İç Anadolu'nun batısı ve Ege Arife günü çok yağışlı.